O Michelin mi lan onlar? O ne, ne diyorlardı ona?
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi bugün aracımız Renault e, ve yanımızda bir tane hıyar var. <laughs>
Aynen kardeşim aynen.
Evet. Umut Tarhan'la beraber bugün güzel bir Renault seferi yapacağız ve Renault ile beraber güzel bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız ben de bilmiyorum. Çalıştırayım. Çalışıyor mu zaten lan bu? Sesi soluğu da yok lan. Şu anda stop etti. Çalışması güzel. Çalışmasından fazla bir şey yok. Ee, mod çünkü motor mod, motor filan kat, kapsamıyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sadece şeyleri kapsıyor arkadaşlar. İşte böyle dış görünüş, ışıklar falan filan. Ne dedin kanka?
Diyorum tır dehşet olmuş.
Eyvallah eyvallah. Yalakalık yapmana gerek yok. Aldık gerisini. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Renault bu. Aslında şeyler de var da onu da açayım lan harbiden. Ha şöyle yanıp sönenler filan da taktık.
Ne yönde?
Ee, tamamıyla donattık. Yani Renault en güzel halini aldı. Normalde bu kadar modifiye edemiyorsunuz. Ee, açıklama kısmında linkini bıraktığım mod ile güzel bir şekilde Renault'unuzu e, modifiye edebilirsiniz. Şimdi alın, Ocak'ta ödemeye başlayın. <laughs> Ben niye öyle bir konuşma tarzı gittim ha?
<laughs>
<laughs> Öyle bir reklam yaptım ki.
Abi yemin ederim sıkıntılısın ya. Hayırdır sponsor mu oldun lan?
Kardeşim nerede o günler? İşte bu şekilde bir Renault. Ee, ben buna kısaca kaymak demek istiyorum. <laughs> İçerisinde bu şekilde perdeli merdeli ha.
Bol bol.
Tamamıyla böyle yani.
Onun arkasında neler dönüyordur acaba kim bilir.
Sus lan, karıştırma orayı. Telif yedirecek pezevenk.
<laughs> İnşallah canlı yayın gelir.
Evet şimdi. <laughs> Evet şimdi. Evet Umut, nasılsın? Ne var ne yok? İnşallah kötülüktür.
Seni hiç alakadar etmez. Sen yoluna bak. İyidir kardeşim bildiğin gibi aynı. Geldik mi düştük,
Gerizekalı yayına katılmak için bana para verdi. Ben de kıramadım.
düştük bu yola. <laughs> Varılı
Hiç kırmam. Para vereni hiç. <laughs> Yavrum kaymak kaymak, dur dur dur. Bir yere vuracağız. Kardeşim geçen sokakta geçen sokak <laughs> Bak geçen sokakta biri tırı gördü, koştu ekmeğini banıyor.
vurma vurma lan tırı.
Dedim dayı ne yapıyorsun diyor, kaymak. <laughs>
<laughs> Lan o Tofaş duruyor mu lan orada o kapısını açtım.
Hangisi lan? He, yok lan o mod silmiştim galiba o modu ama.
O değil o değil. Ge- geçen biz gece yo- yolda yürürken kapısını açmıştım ya Tofaş'ın.
He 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 dışarıda, tamam pardon.
Adam
Kanka galiba onu yapıyorlar ya. Onu satacaklar galiba ya. Bir tane Tofaş var.
Ya.
Adam yanında koymuş, satacak adam. Bu geri zekalı da gidiyor kapısını falan açıyor. Salak diyorum, adam bizi şişleyecek şimdi burada.
Merak ettim oğlum bakalım dedim içine.
Fazla merak.
Bir hadi devam et lan. <laughs> Hadi.
Kardeşim boş konuşma. Şu anda e, Renault'un e, içindesin. Kaymak olan şeyin içindesin yani. Bir tane vites yok ki şurada atayım lan. Bana bir tane vites al lan.
Çakmalı vites alacağım sana.
Aktros vitesi olursa sevinirim kardeşim, takmalı.
Çakmalı değil mi?
<laughs> Fark etmez kardeşim. İkisi de aynı yola çıkıyor ama hop kaza yaptık.
Oğlum bayır aşağı gidiyor. Frene bas.
Bizde fren yok.
Ay, ay işte bak. Burada ehliyetleri açalım ben.
Şimdi bizde böyle bir sorun var. Bizde böyle bir... Hayır bak, bizde böyle bir sorun var. Gazlarsın ama fren yok. Yani gidersin tepe aşağı ama durduramaz. Çünkü fren yok. Ne yapacağız? Neyle durduracağız?
El freni çek kardeşim.
<laughs> Kardeşim şimdi burada biraz sekecek. Ee, sıkı tutun çünkü bizde fren olmadığı için artık insafına kaldık. Nasıl yavaşlarsa bak şimdi bak bak.
<laughs>
Hadi sıkı tutun. İyi, fazla zorlamadı. Aşağı be yavrum lan lan.
Hmm, salak yatırdı yatırdı yattı yattı. <laughs> Oğlum ne?
Kardeşim yani bu tırın böyle durması yok. Ya bir video çekek, bir video çektirtmedin ya.
Yemin ederim.
Renault kendine gel oğlum, kaymak dedik sana. Aa kanka şurada tabelalar falan uçmuş. Kim kaza yaptı la burada?
Kim acaba? Hangi haysiyet yoksun şerefsiz?
O belki haysiyet yoksunu değildir kardeşim. Şimdi niye öyle yap diyorsun?
Hmm.
Ya işte öyle arkadaşlar. Ee, Umut bugün işte geldi dedi, Onur abi ben de bir videonda oynat, aileme göstereceğim, ailem mutlu olsun. <laughs>
Sen kim köpek?
Diye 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 sana yüz T L veririm abi diyor. Ne olur diyor abi ben de ünlü yapar mısın diyor.
iki yüz oğlum manyak manyak konuşma, iki yüz. Sağa dön, sağa dön.
<laughs> Kardeşim sağ kapalı. Neyse dedim oğlum dur.
Sen girersin oraya.
Dedim dur, bütün cümleleri unut. Kaç para verirsin dedin, or, or, onu tekrar et yeter. <laughs>
<laughs> O, o yollar niye kapalı lan?
Ne gerek var? Ne?
O yollar niye kapalı?
Kanka haritada yok. Harita yok yani. Hani çizildiği kadar var.
Hmm. Niye koymuşlar onu?
Oyunun kendi or- Ne bileyim oğlum. Ama hani bazı modlarla filan <laughs> bazı modlarla falan e, şey olabiliyor kanka.
Yok, frene bas, frene bas.
Hani devam ettirilebiliyor. Bazen hani bazı insanlar yapabiliyor ya da yapımcı yeni haritalar çıkarıyor. Mesela e, oyunu açtığın zaman bir tane küçük bir harita var. Münih filan var. İşte D L C filan satın alıyorsun. Yani ek olarak harita alıyorsun. Türkiye haritası devam ediyor falan filan diye diye büyüyor yani harita.
Hı. Ha, anladım.
Yani devamı yapılıyor o yolların ama işte ya modlarla yapılıyor ya D L C'lerle öyle öyle gidiyor. Şimdi fark ettiyseniz bir şey yaptım ben burada. Ne yaptım? Bu olayı mala anlatır gibi anlattım çünkü mal. Ay ya. <laughs>
<laughs> Abi yemin ederim. Arkadaşlar bu iflah olmaz.
Kardeşim fren yok bizde ya. Onu ne yapacağız? Rüzgara bırakıyorum kanka. Rüzgar durdurur beni. Bu kim lan beni geçiyor? Lan sen kimsin dana?
Ver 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 gazı ver gazı. Salak sen yine kaza yaparsın şimdi.
Hayırdır lan sana? Sen kimsin la? Sana ne la?
Sana ver la. <laughs> Kanka.
Bak nasıl geçtim gerizekalıyı. Ne bakıyorsun oğlum?
Yemin ederim varlığın
Gaza var yani, ne yapalım? Yolun üstüne mi çıkalım? Ne yapalım yani? Adam tüp tüp geçerken bana bakıyor. Ne diyor la bu?
varlığın zararı oğlum.
Kes lan.
Onlar ne yapsınlar?
Kes lan süzme yoğurt. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar Renault'u beğendiniz mi? Sizin düşünceleriniz nedir? Para verdi diye aldım bunu yayına. Şimdi annesine babasına videoyu gösteriyor. Diyor ki anne bak ben YouTube'da, YouTube'da oynadım bak diyor. O da diyor ki ya bak canım oğlum bir şeyler olacak gibi bu gerizekalıdan falan diyor.
Ay ya.
<laughs> Buradan dönüyoruz. Şimdi e, Umut da gelecekti aslında burada tırını alıp ama tırı yok. Bilgisayar da yok. O yüzden gelemedi.
Aynen.
Yani yok, kendi elinde olan şeyler değil yani.
Bilgisi. Tabii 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 tabii.
Bak şu anda gazdan ayağımı çektim. Şu anda tamamıyla rüzgar durduruyor kardeşim.
Tabii tabii gördük az önce rüzgarı. Girdi sana.
Evet şimdi yok.
Doğal olarak kafa tutan bir çocuk olarak tarihe geçeceksin kardeşim.
<laughs> Şu anda yokuş aşağı vuracağım tam gaza. Bizde fren yok, yapacak bir şey yok. Bak burada devrilir abi.
Kardeşim fazla gaz verme.
<laughs> Kanka şu anda dip gazda.
<laughs> Salak ya.
Hasan emmi. Havalı korna eklemeyi unutmuşum buna. Basıyorum çalmıyor. Burada biraz şey var. Burada biraz frene basalım. Fazla da e,
Yavaş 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 bak adamların ekinine gireceksin.
Tarzanlığın e, lüzumu yok fazla da.
Tabii tabii tabii.
Hı?
Birazcık insan ol.
Çıksanız oğlum, ben geliyorum la.
Bunlar da çok yavaş gidiyor ya.
Aynen oğlum, bu ne ya? Biz çok hızlıyız ya da bunlar oğlum var ya, burada fren tutmasa var ya. Yavaş hızlıyı göreceğiz birazdan.
<laughs> Ay gidişe bak gidişe bak.
Hey yavrum bak hayali vites takıyorum.
Kendini açtın oğlum sen artık. Başka hiçbir şey demiyorum.
Tüh, şaka yaptım. <laughs> Nasıl korktu?
Ne dedin lan orada ses? Sesin gelmedi.
Kanka yok, adamın üzerine tam gidiyorum, son anda kırdım. Çok şakacıyım.
Evet. Yemin ederim var ya senin şu şakaları yüzünden bir gün şu oyuncuların başına bir şey gelecek ama bakalım ne zaman. <laughs> Oğlum solla şunları, solla şunları.
Bu ne lan? Karşıdan araba geliyor. Bunu da sollayayım bari. <laughs>
Solla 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 solla.
Soldan soldan gideyim ben kardeşim. Güzel güzel gideyim. Şurada yalnız sol taraf yok. Sıkıntı o.
Hayır sen ehliyeti nasıl aldın? Ben onu merak ediyorum.
Kardeşim ehliyeti şimdi otuz, otuzuncu level, otuz level falan oldu galiba alalı. Yani e, genelde şoförler oynuyor. <laughs>
<laughs> Ehliyeti
Ben eğlencesine giriyorum. Hani ben eğlencesine giriyorum. Benlik bir şey yok yani.
Ha, tabii tabii tabii. Yeni bir çığır açmış.
Bu adam yanlış yoldan geliyor lan. Bu yol normalde çift şeritli, o da gidişli yani. Gelişli değil.
Oğlum
Tabii oyunda da bazı böyle şeyler oluyor.
sen yanlışsındır lan.
Yok kanka yok, öyle bir şey yok. Kesinlikle yok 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 yok. Bak yine yanlış geliyorlar. Oğlum burası size uygun bir yer değil la.
Hiç ya.
Oğlum bunları da solluyorum solluyorum. iki saattir bitmedi. Kaç tane araba var lan burada? Konvoya denk geldik ha.
Kardeşim hepsi seni takip ediyor.
Düğün konvoyuna denk geldik.
Gördüler şak şaklı çocuğu.
<laughs> Ben burada direksiyonu tam kırarsam garanti devrilir.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, nasıl ters sürülmez adlı çalışmayı görüyorsunuz.
Evet yani bu, bu önemli bir çalışma gerçekten dünya çapında. <laughs> Oğlum baya güzel yollar lan.
Valla.
<laughs> Gerizekalı görmüyor musun?
<laughs> Çaktırma. Kardeşim burayı kesersin inşallah.
<laughs> Yok vallahi mi? Oğlum bu, bu Renault'da motoru ne, ne taktık anlamadım ki, çıkmıyor la. Harbiden yokuşta kaldık ha.
Yük mü ağır acaba?
Yük kaç tonmuş ki la?
Yazmıyor mu la?
<laughs> Bir bakayım la. Çakılmış on altı ton.
He, bayağı az değil.
Çok fazla da değil ya.
Az da değil lan.
Oğlum bunu sizin Clio bile çeker la.
<laughs>
Şimdi e, tabii oyun oynarken dikkat edilmesi gereken birkaç tane unsur var. Bu unsurlardan bir tanesi böyle bir şerefsizi yayına almamak.
Kardeşim ben de seni seviyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim kardeşim. Şu anda yalnız ben burada direksiyonu çok hızlı kırarsam garanti devrilir. Demin gördük bunu.
<laughs> Bir dener misin? Bir şeyle bir gösterir misin? <laughs>
Bak tek tekere iniyor, gördün mü? Hemen böyle yayın yatıyor. Bak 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 bak.
Bak bak. Oğlum şeridinden gitsene.
Kaç yazacak şimdi orada? Oha. bin üç yüz bin üç yüz bin üç yüz zarar yapmış ha şoför.
Bak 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 kafadan.
Gitmiş iş bulamamış, boş boş gezmiş gitmiş. bin üç yüz mazot parası benim.
Oğlum onun patronu ne ki çalışanla ne olsun?
Yani bak normalde bu araç kaç mazot yakıyor biliyor musun? Bu aracın deposu bine fullenmez. Daha düşüğe fulleniyor. Drift mi attın yolun ortalarında, ne yaptın?
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu ilerideki benzinliğe girelim, yavaştan bitirelim. Ben sinyal vermişim yanlışlıkla. Ee... <laughs> Kardeşim hoş geldin tekrar. Ee,
Kardeşim.
yani sefa getirmedin. Bu tıra böyle bir bakayım yakından.
Allah belamı verdi.
Ha, büyük önünü komple götürmüş.
Fazla merak değil ha, haberin olsun.
<laughs> Sus lan kertenkele. Ee,
Bir yanaş bakayım. Vay vay vay. Bir sıfır yanaşsana lan. Ön kamerayı al.
kanka sıfır yanaşamam, altta şey var. Dorsenin ucu var ya. Altta bir de dorsenin ucu payı var, ondan dolayı.
He.
Evet, bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Böyle bir video yapmak istedim bugün. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Tırı falan da beğenmişsiniz. Tekrar söylüyorum. Ee, eğer indirmek istiyorsanız modu açıklama kısmında linki var. Ee, indirip kurabilirsiniz. Bu şekilde e, Renault T serisinde geçerli sadece. Diğerlerinde geçerli değil. Ee, Renault T serisini bu şekilde modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.